Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin yeni ve sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin bugünkü çekimlerinden oyuncularımızın birbirinden eğlenceli muhteşem set paylaşımlarını getirdim. İşte oyuncular karavandan ve setten gelen e, muhteşem set paylaşımlarını yayınladı. Mardin'de çekilen Uzak Şehir dizisi reytingde birinci seviyeye ulaştı. İşte bugünkü bölümüyle de heyecan dolu bir bölümle ekranlara gelmeye devam edecek. Hayranları ve sevenleri Uzak Şehir dizisini heyecanla bekliyor. Kanal D'de yirmi sıfır sıfırda bugün yayınlanacak Uzak Şehir dizisinin heyecan dolu bölümünden birbirinden güzel kamera arkası görüntüleri sizler için paylaşıyorum. İşte oyuncularımızın birbirinden eğlenceli paylaşımları geldi. Başrol oyuncusu Sinem Ünsal'dan da birbirinden güzel set paylaşımlarını sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Güzeller güzeli ünlü oyuncu Sinem Ünsal'ın paylaşımından e, yeni kareleri sizler için yayınlamaya devam edeceğim. Diziden e, on birinci bölüm karelerini, yepyeni görüntülerini sizler için paylaşıyorum. İşte heyecan dorukta beklediğimiz yeni bölüm e, birazdan ekranlarda olacak. Seyircileri için yayınladığım birbirinden güzel kamera arkası kareleri e, videolarımda yayınlamaya devam edeceğim. Eğer sizler de yeni kamera arkası görüntüleri sabırsızlıkla kanalımda görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yepyeni paylaşımlarımla heyecan dolu kamera arkası görüntüleri ve videolarıyla sizler için yayınlamaya devam edeceğim. Eğer sizler de bu tarz paylaşımları, yepyeni haberlerin kanalımda bulunmasını istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.